Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu yönlü açılar olacak. Konu anlatımını çözeceğimiz testimiz ise Milli Eğitim Bakanlığımız tarafından hazırlanmış olan 11. Sınıf Matematik Kazanım Kavrama Testi 1 olacak. Sevgili arkadaşlar, bu testlerimiz 2022 Kasım ayında 2022-2023 eğitim öğretim yılı için yeniden düzenlendi, yayınlandı. Daha önce 2018'de yayınlanan testler vardı. 2022 Kasım'ına kadar güncelliğini korudu. Şimdi eski sorulardan da birkaç tane var. Testlerimiz yenilenmiş, yeni yeni sorular gelmiş. MEB yetkililerine teşekkür ediyoruz arkadaşlar emekleri için. Ben de soruları çözerken konu anlatımlı olarak yardımcı olmaya çalışacağım. Bazı sorular eski testlerimizde de yer alıyor olabilir. Ben videonun bütünlüğü, testin bütünlüğü bozulmasın diye onları da hızlıca anlatmaya çalışacağım size. Çok detaylı isteyenler onlara da geri tekrar bakabilir. Evet, birinci soru diyor ki sevgili arkadaşlar, böyle bir sürü açılar vermiş. Yukarıda verilen açılardan hangileri pozitif yönlüdür diyor. Sevgili arkadaşlar, pozitif yönlü. Ne yapıyorum? Ben burayı sıfırdan başlatıyorum. Sıfır. Ve saat yönünün tersine doğru giderek okuyoruz arkadaşlar. Bak büyüyor büyüyor. Şuraya geldi, ne oldu? 90 derece oluyor. Hop devam ediyor. 180. Devam etti 270. Devam etti 0. Hatta gel bunu PP de yazalım. Birazdan şeyde göreceğiz. 0 derece, 90 derece, 180 derece, 270 derece. Pi olarak söylersem de 180 pi arkadaşlar. Burası pi bölü 2. Bu ara arkadaş da 1,5 tane pi. Yani 3 bölü 2 tane pi. Buraya da 2 pi diyebilirsin. Pi bölü 2, 1 pi bölü daha 2. Pi'ye pi bölü 2 eklersen 1,5 tane yapar. Güzel. Bak zaten anlattım. Nereye doğru gidiyorsun arkadaşlar? Saat yönünün tersine. Saat yönü uluslararası söylemde arkadaşlar clockwise söylenir buna. Tersine de counterclockwise denir. Counterclockwise saat yönünün tersidir. Bizim trigonometride pozitif yönümüzdür. İşte birinci de saat yönünün tersi pozitif. Bu arkadaş saat yönünde. Hayır değil. Saat yönünün tersi. Evet, pozitif yön. Saat yönünde yapmış. Hayır, pozitif değil. 5'e baktım. Saat yönünün tersi. Seni de kabul ettim. 1, 3, 5 kabul ettim. Ekstra da birkaç bilgi verdim ben sana. 2 ile devam ediyorum. Aşağıda verilen açı bölümlerinden hangileri doğrudur diyor. Hangisi doğrudur? Sevgili arkadaşlar, şimdi pi'nin 180 derece olduğunu öğrendik. Evet, 180 derece şurada da konuştuk. Sen şimdi pi yerine 180 yaza yaza bunların hepsini denersen biraz zorluk çekersin. Ben ne yapıyorum biliyor musun? Size onu öğreteyim. Bir kere pi bölü 3.
Pi bölü 6, pi bölü 4, pi bölü 10, pi bölü 18 gibi kolayca olanları aklımda tutuyorum. Neden? 180 bölü 3 kaç? 60 derece. 180 bölü 6 30 derece. 4'e bölersem 45 derece. 10'a bölersem 18 derece, 18'e bölsem de 10 derece olur değil mi? Çok kolay bunlar. Bunu niye yaptım? Şunun için yaptım arkadaşlar. Bak, pi bölü 4'ü burada görüyorum ben. 45. Burada ben 5 tane pi bölü 4 görüyorum. 5 tane pi bölü 4, 45'i 5 ile çarp demek 225 yapar. 315'e nefesi yetmez. Pi bölü 3 60 derece dedik zaten. Bak 120 değil. Bak bu çok bariz ortaya çıkıyor şimdi. Ben burada arkadaşlar pi bölü 6'yı görüyorum ya. 5 tane pi bölü 6 görüyorum. Ben bunu 7. sınıf videolarında bile anlatıyorum. Bütün videolarımda çarpma işlemini kere olarak görün. Adet olarak görün. 5 tane pi bölü 6. Pi bölü 6 30'du. 5 tanesi 150 yapar. O kadar açık seçik ortada. Pi bölü 6 30'du. 7 ile çarp 210 derece yapar. Ne kadar kolay hesaplıyorsun değil mi? 180'i buraya yazdın mı sorun bitiyor arkadaşlar. Bu arkadaş neredeyse 360'a merdiven dayamış değil mi? Kapıya dayanmış. 135 ne alaka? Neredeyse 360 olacak. 3 ile devam ediyorum. Aşağıdaki açılardan hangisinin esas ölçüsü 80 derecedir? Ne yapıyordum arkadaşlar? Böleceğim artanı. Bak 360'a bölersem 80 artar. 7, 360, 720, 80 derece artar. Burada ne yapıyorum negatiflerde de 360, 360 ekliyorum. Burada 720'yi eklerim. 360 nefesi yetmedi gene. Hop 80 derece. Bu arkadaşa da 360, 360, 720, 1080 ekliyorum arkadaşlar. Bak bu da 80 derece oldu esas ölçüsü. Bu arkadaş kaldı. Bunu da 1360'ı 360'a bölüyoruz arkadaşlar. 3 kere var. 280 artıyor. Bu arkadaş eksi 80 derece. Bir 80 derece daha dönseydi 360 yapardı. Bulduk. Dördüncü soru şöyle diyor. Bir ABC üçgeninde ABC ölçüsü bu, ACB ölçüsü bu. Buna göre BAC ölçüsü nedir? Şair ne dedi? Şunu dedi. ABC dedi. ABC ölçüsü. İşte burayı verdim sana dedi. Şu kadar. Bunu da verdim sana. Bu kadar. Şunu bana söyler misin? Sevgili arkadaşlar ne diyor? Şu iki arkadaşı topla 180'den çıkar diyor. 43 derece 17 dakika 38 saniye. 26 derece 50 dakika 40 saniye.
Sevgili arkadaşlar şimdi bu ikisini topluyorum. Normalde şimdi burası 78 ya 60'ı geçti, hemen bir elde böyle böyle götürebilirsin. Ya da bazı arkadaşlarım şöyle yapıyor. Tamamını topluyor, ondan sonra elden ele getiriyor. Yani bunun altına 78 yazıyor. Bunun işte 67 yazıyor. Sonra buradan buraya götürüyor, buradan buraya. Ben hızlıca yaptığımda ne görüyorum? Bak 78 saniye görüyorum. 18'ini buraya yazıyorum. 60'tan fazlasını elde var 1 diyorum. 18 saniye elde var 1. Hop buraya geldiğimde 67, 68 yapar burası da. Değil mi? Elde 1 ile 68. Ne yapıyorum? 8'ini buraya yazıyorum. 8 dakika. Elde var 1. Buraya koyacağım. Burası da 69 yapıyor. Elde var 1'di. 70 derece oldu. Dediğim gibi sen bunu 78, 67 ve 69 olarak yazsan buradan buraya aktaracaksın. 68, buradan buraya aktaracaksın. Aynı şey. Şimdi arkadaşlar ben bu arkadaşı ne yapacağım? 180'den çıkaracağım. Dikkat et. Şimdi 180 derece 0 dakika 0 saniye. Şimdi yazacağım ama bunu buna aktaracağım. Arkadaşlar bunu da en güzel şöyle yazarsın çıkarma yaparken. 179 derece, hatta şuraya yap 60 saniye. Sonra bu arkadaş buraya aktaracak 59 dakikayı hop, değil mi? 60 yapacak. Burada da elde 1 olacak. Buraya geleceksin. İşte sevgili arkadaşlar 159 derece 59 dakika 60 saniye diyerek bu 1 dakika yapıyor. Buraya koyuyorsun. 60 dakikada 1 derece yapıyor. Bu işte 180 derece. Çıkarmamda kolaylık olacak. 0, 8, 18. Oh be, kolay bir çıkarma çıkacak. 60'tan 12, 18'i çıkardım. 42 saniye. Burada 51 dakika var. Burada da 109 derece bağırmakta. Evet, nerede görüyorsunuz? E şıkkında görüyorum arkadaşlar. Bu kaçıncı soruydu? Dördüncü soru. Cevap anahtarına bakıyorum da bir yandan yanlış işlem hatası yapmayalım. Evet, işlem hatası yapmamıştı. 5 ile devam ediyoruz arkadaşlar. Ölçüsü eksi 1280 olan açının esas ölçüsünün radyan cinsinden değeri. Ne konuştuk? 360, 360 ekle. Ya da şöyle de yapabilirsin. Onu da söyleyeyim ben sana. Bunu 360'a bölersin. Kalanını yine eksi deyip sonra bir 360 ekleyebilirsin. 360, 360, 720, iki tanesi 1440 değil mi arkadaşlar? 1440 ekleyelim şu arkadaşa. 1440, 1280. Çıkarsam da aynı şey oluyor. Esas ölçüsünü. İki tane 360, 720 ya. Bunun da iki katı 1440 yapar. 6, Aa, elde var bir. 160 derece. Sevgili arkadaşlar bak işte az önce şu 2'de söyledim ya. Bak ben bu 160'ı şöyle yazarım. Pi bölü 9 20 derecedir. Benim için bu 20 derecedir. 160'da kaç tane 20 var? 8 tane. 8 pi bölü 9. Neredesin? Al. C şıkkındasın. Çok kolay olmadı mı? Aynen öyle. Öbür türlü 180'i yerine yaz, yaz, yaz dur. Şu 2'de uzun uzun anlattım. Bak buraya da yazdım sana. Hatta bak 20 dereceyi de yazmamışız. Pi bölü 9'u da 20 derece kolaylıkla aklında tutabilirsin. 6 ile devam ediyorum arkadaşlar. Aşağıdaki yönlü açı ölçülerinden hangisinin esas ölçüsü pi bölü 9 radyana eşittir? Pi bölü 9 şimdi konuştuk. 20 derece değil mi? Hangisi 20 derecedir? Eksi 20 değil, bu da değil. Bu da değil, zaten esas ölçüsü o. İşte bu D şıkkı bağırıyor. Hayır, D bağırmıyor. 740 bağırıyor. 740'ı değil mi? 360'a bölersen sevgili arkadaşım 2 tane tam vardır. 720 yapar. 20 derece olur. Artan alıyordum. Pat bu. 6'ya da E dedik. Ben bunu da şöyle düşünüyorum bak. Bu arkadaş 740 bir kere dönmüş. Hop bir daha dönmüş. Bir de üzerine 20 derece daha dönmüş. İşte 720 derece. 740 böyle oluşmuş. Bir tur, iki tur, bir daha dönmüş. Esas ölçüsü. O yüzden sürekli 360 360 çıkartıyoruz. Bölmemizin sebebi de o. İçinde kaç tane tam tur var? Onu hesaplıyoruz. 7 ile devam edelim. O güzel bilgilerden sonra. 7'de şöyle seslenir. Yukarıda açı ölçüleri, açılardan hangilerinin başlangıç kenarı OA başlangıç, bitiş kenarı OB olan negatif yönlü. Bir kere sevgili arkadaşlar negatif dediği için şu yönü alacağım. Değil mi? Bu yönde olacak. Negatif, negatif, bu pozitif olmadı. Bak saat yönünün tersinde. Sen zaten değilsin. Peki başlangıçları OA mı? Evet OA. Bu arkadaşın da OA. Bitişi de OB mi? OB. Tamam. Aranan kan bulunmuştur. 1 ve 2 neredesin? C şıkkındasın. 7'ye C'yi yapıştırdık, geldik 8'e. Ölçüsü eksi 210 derece. Şunu da sana belirteyim ya. Neden 360 eklediğimizi de göstereyim. Arkadaşlar pozitif yön buydu ya. 210 böyle gideceğin. Bu arkadaş eksi 210 böyle gelmiş bak. Hop. Eksi 210 derece böyle gelmiş. Nasıl olur? Bak 180 derece gelmiş. Şurada bir 30 derece daha geçmiş. 210. Esas ölçüsü bunun şudur. O da nedir? 150 derecedir. Zaten bu arkadaşa 360 eklesen 150 oluyor. İşte bu arkadaşın Türkçesi de budur. Yani matematikçesi. Asıl sana ne anlattığı budur. Yönlü açının esas ölçünün radyan cinsinden değeri ile aşağıdaki açıların hangisinin esas ölçüsü değeri eşittir? Güzel.
Ne dedim? 150 derece. 150 dereceyi de arkadaşlar kolayca nasıl yapıyordum? Pi bölü 6 30 dereceydi. 5 tane alıyorum. Bak çok kolay oldu. 5 tane 30 derece 150 yapar. İşte bu arkadaş budur. Peki bunlardan hangileri budur? Şimdi sevgili arkadaşlar şu çok uzakta zaten. Bu da çok uzakta. Birini elime alacağım. Hangisini yapayım? Bak bölü 6 bölü 6 şunu alalım. Bak bu arkadaş o esas ölçüsünü bulmak için ne yapacağım? 17 pi bölü 6'dan 2 pi'yi çıkaracağım. 360'ı. 2 pi dediğimde nedir arkadaşlar? 12 pi bölü 6'dır. Bazı hocalarımız bunu ezbere de söylüyor. Paydanın iki katından çıkarırım diyor payı. İşte o yüzden. Çünkü 2 pi benim 360 derece ya. 12 pi bölü 6 benim için 360 derecedir. Bak bu arkadaştan bu arkadaşı çıkarsam 5 pi bölü 6'ya ulaşıyorum. Diyarbakır dedim. 8'e de 9'da keyifle devam ediyorum. ABC üzerine de ABC bu kadar, bu bu kadar, bu bu kadar. Üçgeni değil dörtgeni bu arada. Üçgen dedim değil mi? <laughs> Dörtgen görüp üçgen okuyan bir öğretmen. BAD nedir? Sevgili arkadaşlar burada da neyi görüyorum? Herhangi bir dörtgenin iç açıları toplamı neydi? 360 dereceydi. Yani namı diğer 2pi idi. Bütün bu arkadaşları toplayacağım. 2pi'den çıkartacağım. Gel bakalım. Pi bölü 6 artı 5pi bölü 12 artı 2pi bölü 3. Hemen payda eşitle. 2 ile genişlet 2pi bölü 12. Hemen genişletiyorum. 4 ile genişlet 8pi bölü 12. Güzel. Topla şimdi bunları 15 pi bölü 12. Sevgili arkadaşlar kaçtan çıkartacağım? 2pi'den. 2pi eksi 15 pi bölü 12. Az önce konuştuğumuz şey geldi karşına. 2pi'yi nasıl yazarsın sevgili arkadaşım? 12 payda da 24 pi bölü 12. Payda eşitliyorsun işte. Bu arkadaşı da bu arkadaştan çıkarsan ne görüyorsun bak? 9 pi bölü 12 görüyorsun. Neredesin? Ha bir de şey olarak sormuş, derece olarak. 9 pi bölü 12'de ne arkadaşlar? Hemen 9 pi bölü 12. Hemen sadeleştirelim bu arkadaşı. 3'e böl 3. 3'e böl 4. 3 pi bölü 4. 3 pi bölü 4 oldu. Şurada sana anlattım ikinci soruda. Ne dedim? Pi bölü 4 benim için 45 dereceydi. 45'in 3 katı da arkadaşlar artık ben çarpa çarpa ezberledim. 135 derece. C'de. Sen ezberlemesen şu raddede bile ziyanı yok. Çarp. Soruları çöze çöze 45'in 3 katının 135 olduğunu göreceksin. 90'dan 45 fazla 135. Çok karşılaşacaksın bununla. 9'a da C dedik. 10'la devam ediyoruz.
Abo! Bu dereceli bir açının ölçüsü kaç derece, kaç dakika, kaç saniyedir? Yani şimdi sevgili arkadaşlar burada da o zaman vakit kaybetmiyorum. Size bırakacağım. Bunu 60'a böleceğiz. Tamam mı? 60'a böldüğümüzde kalan ki kalanımız da şu oluyormuş sevgili arkadaşlar. 26 saniye. Kalanı 26 saniye olarak yazacağız. Sonra şuradaki arkadaşı bölen, burası dakika ya, 60'ta kaç tane var? Bu arkadaşı şu yıldız diyeyim. Bu yıldızı tekrar 60'a böleceğiz. Buradaki kalan da senin dakikan olacak. Bu dakikada 41'miş arkadaşlar. 41 kalanını verecek. Buraya 41 dakika yazacağız. İşte şurada tam olan arkadaş da 2'ymiş. 2 derece yazacağız. 2 derece 4 dakika 26 saniye. A şıkkı. Cevap anahtarına bakarak yazdım yani. Yoksa ben şey değilim yani böyle bunu bölmek etmek falan maharet değil arkadaşlar. Tamam mı? Bunu bölmek, o adam 3 basamaklı 2 sayıyı çarpıyor. Kanmayın öyle şeylere. Kanmayın. Onlar matematik falan değil. Onu hesap makinesi de yapıyor. Ben çarşıdan 2 liraya hesap makinesi alıyorum. O da çarpıyor. <laughs> Hadi şimdi günümüzde 2 liraya bir şey kalmadı. 5 lira. Hadi 10 lira olsun. 11. 2022 yılından konuşuyorum. A açısı buymuş arkadaşlar. Dırırırınt. B açısının da 7 katıymış. Buna göre B açısı ne kadardır? Şimdi sevgili arkadaşlar bu arkadaşı az önce yaptığımızın tersi olaraktan şunu 60 ile çarpıp şuraya eklersin. Sonra buradan çıkanı da 60 ile çarpıp şuna ekleyip o saniyeyi 7'ye bölüp oradan da geri geri gidebilirsin. Oysa ben ne yapıyorum? Gel sana göstereyim. 51 derece 35 dakika 10 saniye. Arkadaşlar 7'ye böleceğim. Çünkü 7'de biri değil mi? B derecesi şey. Bakınız 51 derecenin içinde 7 kaç tane var? 7 tane var. 7 derece yapmaz mı? Bak hepsi de 7 derece. Çok güzel. Peki kaçı artar arkadaşlar? 2 derece artar değil mi? 7 kere 7 49. 2 derece arttı mı? Arttı hocam. Peki 2 derece dediğin şey sevgili arkadaşım kaç dakikadır? 120 dakikadır. Hop getir bunu. 120 dakika 35 ekle 155 dakika. Şimdi 155'i bölelim. 2 kere var 14, 15, 2 kere var 14. 1 dakika arttı arkadaşlar. Bu da dakika artık. Şimdi bu 1 dakikayı da şu arkadaş 10 saniye 60 saniye değil mi? 70 saniyede iner. Bak 70'i de 7'ye böl 10 saniye geçmiş olsun. 7 derece 22 dakika 10 saniye. 11'e de A dedik. Hepsi bu kadar yani. Aman diyeyim bunu çarp çarp çarp. Oo, ömür öyle geçmez. Ne yaptığını bilirsen kolayca halledersin. Bir uçak pistten bu kadar açı yaparak havalanmıştır. Bir süre sonra pilot uçağın doğrultusunu bu kadar derece aşağı yönlendirmiştir. Buna göre son durumda uçağın uçuşuna devam ettiği açısının ölçüsü ne kadardır? Dediği şu arkadaşlar. Yeryüzüne paralel giderken bir anda uçak hop şu açıyla havalanıyor. Bu işte şu ilk verdi. Daha sonra böyle uçarken hala şöyle paralelim. Şu kadar azaltıyor. Şu kadar azaltıyor. Sevgili arkadaşlar, şu kadar azaltıyorsa ne yapacağım? Şu açıdan bu açıyı çıkartacağım. 40 derece 25 dakika 33 saniye. Filmlerde hep böyle söylerlerdi. Hep özenirdim ya. Bana da nasip oldu bunu söylemek. 40 dakika 38 saniye. Çıkartıyorum. 33'ten 38 çıkmadığı için komşudan yardım alıyorum. Hani biz onluk sayı sistemi kullanıyorduk, bir onluk alıyorduk ya. İşte derecelerde 60-60 gidiyor. Buradan bir 60'lık alıyorum. Arkadaşlar <laughs> bir 60'lık aldığımda burası ne yapar? 93 yapar. Burası da 24'e iner. Unutma. Bunu 24'e indirdim. Burayı 93 yaptım. Şimdi bundan bunu çıkartıyorum. 5, 6, 5. 55. Zaten 5 saniye daha gerektiği belli oldu. 55 saniye. Şimdi 24'ten de 40 çıkamadığı için bu arkadaştan da bir 60'lık borç aldım. Bu arkadaşa verdim. 84 yaptı. 84'ten 40'ı çıkardım. 44 dakika yaptı. Burası da 39 derece kalmıştı. 32'yi de çıkardım. 37 derece oldu arkadaşlar. 37 derece 44 dakika 55 saniye dedi sevgili uçak pilotumuz. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.